Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim, tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. 8 koşulu programda birinci koşusu şartlı 4 yamak 2 dişi ile başlanıyor. Zor bir koşudur. Şartı zordur bunun. Tehlikelidir yani. Bu şarta uyan safkan 5 saklı kız. Hani kendi inandığınız at varsa mutlaka ekleyin ama 5 nolu safkanda tek kullanmıyorsanız dörtlü ganyanınıza, bahislerinize saklı kız 5 nolu safkanı değerlendirin arkadaşlar. Bunun kazanma potansiyeli çok yüksek bu şartta, bu grupta. İkinci koşu şartlı 2. Yani grup enteresan bir grup. Grupta <coughs> koşar durumda doğru düzgün bir at yok. Bir, bu grubun handikap bakımından en yüksek kaliteli atı. Yine Fesih Çetin başta. İyi bir koşu çıkartıp kazanabilir erkek safkan. Kaysberg dişleri yanında. Ya bir kazanır tek olur ya da herhangi bir at artık bilemedim. Bulamadım daha doğrusu yanındaki atı. Varsa inandığınız plaselerinize en azından bir at daha eklemenizi tavsiye ederim. Yani bir de geç çıkıyor, start sorunu da var. Enseye bastıklarında dişlerden biri gelecektir. Üçüncü koşu altılı başlangıcı şartlı 5. Burada Grey Kurt 8 nolu safkan. Çok şanslı koşar durumda. Grubun en kaliteli atı. Kuponlarınızda mutlaka olsun. Zaten AGF'lerden ben burada 8'in kazanmasını bekliyorum. Rakip 2, 1 ve 3 nolu safkanlar. İkisi apranti indirimli. Biri direkt kiloda kalmış 2 nolu safkan. Bunlar da şanslı koşar durumdalar. Hatta 4, 7 önermeyeceğim ama direkt olarak ilk ayaktır. 3 çıkarıların ilk ayağında, altının ilk ayağında sürpriz sonuçlar, plasa sonuçlar gelir. Yani çok at yazıyorsanız da diğer atları da değerlendirebilirsiniz. 8 hani kim kazanır derseniz direkt 8'i söylerim ben burada. Kolay değil işi ama kazanması gerekir. Uygun şartları bulmuş durumda Grey Kurt. Dördüncü koşu şartlı 3, 3 yaşlı Araplarda yüksek AGF var Altınoğlu Safkan. Bunu da apranti indirimiyle bir avcım avlayabilir Altınoğlu Safkan'ı. Biri sürpriz atı olarak öneririm. İyi koşarsa ikili bitirirler. 1-6-6-1 biter zaten. Diğer atlardan inandığınız at varsa ekleyebilirsiniz. Ben bu iki at yeterli görmekteyim. Tabii ki 6 kazanır çok yüksek. Savada 6 yarışı iyiydi. Yalnız onu da geçerse bir geçer düşüncesindeyim. Beşinci koşu satış 1.
Kalitesiz bir grup. Gene yukarıdaki gruba benzer bir grup. Kimin ne koşacağı belli değil arkadaşlar. Ne kadar analiz yapsak da boşa çıkartırlar çünkü hem Arap atları hem satış atları. Burada handikap kalitesinden gittiğimde 2 at çıkıyor. 2 damızdır. Mutlak kuponlarınızda olsun. Hani kazanmasını beklediğim safkan benim 2. Gördüğüm bu. 4 AGF'lerden yerine bu geçecektir. 2 4 4 2. Biri kazanırsa bana yeterli olur. Ki 2 tek olabilir, onu da söyleyeyim. Damastır. Ancak güven veriyorlar mı? Kesinlikle hayır. Satış Araplarda çok fazla inanmam. Yani ne olursa olsun AGF'si. Diğer atlardan herhangi bir at gelebilir ama direkt önereceğim bir safkan yok. Yani AGF atının bakıyorum, AGF atı Can Emre. Boşluk üçüncülüğü, dördüncülüğü, bunlar duruma göre şekillenecekler. Diğer atlardan AGF takip edebilirsiniz. İnandığınız atları ekleyebilirsiniz. Ancak 2-4 mutlaka olsun kuponlarda. Gene de tek olacaksa 2 nolu Damaster derim ben bu grupta. 6. koşu kısa vade 6-3 yaşlı İngilizlerde çok uygun grupta, uygun şart ve kiloda ve şartı isteyecek safkan grubun en kaliteli atı kalan, para kazanamayan ama bu tip grupları çok kolay geçmesini beklediğim 6 Nirvana tek olması gerekir. Eksik koşu çıkartırsa sürpriz bitirir burası. Sürpriz çıkartır. Buna benzer aşağıdaki 60 handikaplı atlar, 5-3 gibi yukarıda AGF alan atlar tabii ki yazılacaklar. Yani iş karışır. En azından bunu söyleyebilirim. Sürpriz çıkartır çünkü. 6 eğer olmasaydı burada 6 burayı kapatalım derdim, oraya kadar götürürdüm. Gene de 6'nın yanına inandığınız, tuttuğunuz atlar varsa ekleyin arkadaşlar. Direkt önereceğim safkan yok. Bunun kazanmasını bekliyorum. 7. koşu handikap 15 handikap 1 2 safkan ön planda. Umut Bey kazanabilir. AGF'si doğru. Ona da ciddi rakip plase durumunda 7 nolu safkan olur. İkisi de bu gruba kiloyu veren safkanlar oldular. Birinin kazanmasını bekliyorum. Diğer kalan gruptan AGF takip edebilirsiniz. Yani 6, 4, tutmasam 5 gibi safkanlardan ilave edebilirsiniz ama handikap 15, uzun mesafe, yaş avantajlı 7 ve kilo avantajıyla Umut Bey 3 arkadaşlar. Bu atlar ciddi anlamda bende kazanır da çıktılar. Diğer atlar tamamen tercih sebebi. 8. ve son koşu 2 yaşlı İngilizlerin meydanında. Burada da 9 nolu safkanın yarışı, geçildiği safkandaki kalite, o aynı yarışı tekrarlarsa çok etkili olur, kazanabilir 9 nolu safkan.
Ben öncelikle yazılmalı düşüncesindeyim 9'un. AGF 10 doğru gördüğüm kadarıyla. Diğer atlar 11 dönüyor, çıkartmıyorlar. 4-6 biraz koşuları var, ne yapacaklar belli değil. Yani diğer kalan gruptan sürpriz çıkartma ihtimali var gene bu iki yaşlı İngilizlerin meydanında. AGF'si %1 ikilik atlar dahi kazanabilirler. İnandığınız atları ekleyebilirsiniz kuponlarınıza kurgu yaparken. Benim önerim 9 son ayak teki olabilir. Bu ata güveniyorum çünkü çok fazla güvendiğim at yok kalan grupta. Yani kalan grup içerisinde AGF olsa da onun olur safkan. Diğer atlarla aşağı yukarı aynı gördüm. Hani gene ilk etapta yazılacak 10. Diğer atlardan da böyle kafanıza uyan jokeyinden, orijininden, startından beğendiğiniz, isminden beğendiğiniz at varsa ekleyebilirsiniz. Böyle sallama bir at gelebilir. Bu tip gruplar ona müsaittir. Tabi burada 9'un çok eksik koşması ya da koşturulması, Cem Özbelge atı ya da çıkmaması gerekir örneğin. Çünkü AGF görünen atlardan. Ankara bu kadardı arkadaşlar. Umarım söylediğimiz atlardan bir ya da birkaçı ganyan olur. Bizleri de mutlu eder. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.